Merhaba arkadaşlar, ben Güven Hoca. 2020 YKS'de Türkçe Edebiyatta hangi konular yok, nasıl çalışmalıyız ve yapılan ve yapılacak yanlışlar neler? Yapılan ve yapılacak yanlışlar neler kısmını maviyle yazdım. Dikkat edin arkadaşlar. Yapılan ve yapılacak yanlışlardan kastım. Şimdi 12. sınıfın 2. dönem konuları yok dendi. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da böyle bir açıklama yaptı. Belgeyle de yayımladılar. Bu durumda yapılan en büyük yanlış, herkes 12. sınıfın 2. dönem konularına bakıp ona göre karar veriyor ama aslında karşılaştırmalı gitmesi lazım. Yani herkesin Türkçe ve edebiyat dersleri için özellikle söylüyorum. 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf, 1. dönem, 2. dönem hangi konular var, hangi konular yok, kazanımlarını karşılaştırma olarak giderseniz aslında 12. dönem, 12. sınıfın 2. döneminde olmayan bazı konuların 9, 10, 11'de halledildiği görülüyor. Yani tamamlandığı görülüyor. Ama 12. sınıfta mesela diyor ki Cumhuriyet dönemi halk şiiri yok. Ama şiir zaten 9. sınıf, 10. sınıf ve 11. sınıfta tamamlanmış. Bunun gibi yanlışlar olabiliyor arkadaşlar. Ben sizin için tek tek bu müfredatların ayrıntılarına baktım, kazanımlarını karşılaştırdım. Şimdi Türkçe ve edebiyat konusunda hangi konular var, hangi konular yok, nasıl çalışmalıyız, yapılacak ve yapılan veya yapılacak yanlışlar neler? Bunlar üzerinde konuşma yapıp bir de durum değerlendirmesi yapıp videomuzu tamamlayacağız gençler. Evet. Bir kere bilin ki AYT'de çok fazla konu çıkıyor. Çok fazla konu çıktı. Yani özellikle mesela işte limitte, türevde, matematikte, biyolojide, bitkilerde, kimyada şuydu, coğrafyada pek çok konu yok. Doğal olarak iki sınavda birazcık TYT niteliğinde olacak arkadaşlar. Yani bu durumda TYT'nin de önemi ne olacak? Artacak. Sorular asla çok zor gelmez arkadaşlar. Gelemez. İmkansız bir durum. Dünya ve ülkemiz bu virüs tehdidiyle uğraşıyorken ve ikinci dönemde de okul dönemi bu kadar sarkmışken biliyorsunuz ki uzaktan eğitimle tamamlamaya çalışıyorlar. Yani soruların çok zor gelmesi imkansız gibi bir şey. Ama orta derece, kolay yönde güzel, net ve basit sorular sizi bekliyor olacaktır diye düşünüyorum. Orta derecede, orta zorlukta yine tabii ki ayırt etmek için sorular var olacaktır. Sınav tarihi 25-26 Temmuz, biliyorsunuz ki TYT ve AYT sınavları. Sınavımıza tam 119 gün kaldı. Sınava hazırlanan kitle ciddi anlamda derecelere oynayacak arkadaşlar bu dönemde. Ciddi anlamda derecelere oynayacak. Eğer ciddi anlamda 6-7 saat çalışan bir kitlemiz varsa ki var, denemeleri yapıp analiz ederek çalışıyorsa, hangi konuların eksik olduğunu belirlemişse ve konuların üzerine gidiyorsa, ciddi anlamda ilk 100 bin oynayacaksa 50 bin, 30 bin oynayacaktır. Hazırlanamayanlar için de önlerinde bir ay kadar bir zaman fırsatı verildi arkadaşlar. Hazırlanamayanlar için de güzel bir şey. Hazırlanan için de güzel bir şey aslında bu durum.
Şimdi konulara bakarsak AYT Edebiyat'la başlıyorum. AYT Edebiyat'ta neler yok? Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi söylev yok. Nutuk. Yani Cumhuriyet dönemi söyleyiş. Cumhuriyet dönemi denemeciler yok. Deneme yok. Dünya edebiyatında roman yok. Dünya edebiyatı roman yok. Bakın arkadaşlar. Zaten Cumhuriyet dönemi söylevden ne çıkıyordu ki? Cumhuriyet dönemi denemeden de bir şey çıkmıyordu. Denemecilerden çok fazla yazar eser sormuyorlar. Dünya edebiyatı romana çalışan var mı bilmiyorum. Yani edebiyat dersinde dünya edebiyatı romancılar verilse bile, kitaplarda, kaynaklarda olsa bile bizim sınavımızda dünya edebiyatı romandan soru gelmemiştir. Gelmez de. Bu konulara zaten çalışılmıyordu ve bu üç konu 12. sınıfın ikinci dönem konuları asla çalışma. Bu konulara asla çalışma arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi söylev, Cumhuriyet dönemi deneme, dünya edebiyatı roman. Bakın Cumhuriyet döneminin hepsi her şeyi demiyorum. Şimdi önemli uyarılar. 12. sınıf 2. dönem. Bakın yapılan yanlışlardan birisi. Cumhuriyet dönemi halk şiiri olsa bile çalış. Neden? 12. sınıf 2. dönem kazanımlarınca Cumhuriyet dönemi halk şiiri var diyor. Yani bu konu çıkartıldı diyor. Yalnız şiir dediğim şey 9, 10, 11. sınıfta kazanımları açıp bakarsanız işleniyor. Şiirle ilgili bütün şairler, şiirlerin özellikleri, nazım biçimleri, nazım türleri gibi bütün şiirle alakalı şeyler işlendiğinden dolayı 12. sınıfın 2. döneminde şiir aslında birazcık tekrar edilmiş oluyor. Biz zannediyoruz ki Cumhuriyet dönemi şiiri yok ya da halk şiiri yok. Hayır, şiire çalış arkadaşlar. Bu büyük bir yanlışlıktır. Yanlışlık bir budur. Cumhuriyet dönemi halk şiiri yazılsa bile kazanımda dediğim gibi ben baktım, siz de tekrar tekrar bakabilirsiniz ayrıntılara. 9, 10, 11. sınıf 1. dönem ve 2. dönem şiir kısmını ele almış ve üniteler bitirmiş durumda giriyorsun 12'de. O yüzden şiire çalış, ayırt etmeden çalış arkadaşlar. 12. sınıf 2. dönem bir eksiklik dahımız var, yanlışlığımız daha var. Cumhuriyet dönemi roman diyor mesela. Bakın buraya Cumhuriyet dönemi şiir ile Cumhuriyet dönemi romanı da alabilirdim. Yani çoğu kişi halk şiir ve roman yok diyor. Ama ben var diyorum. Çünkü neden? Cumhuriyet dönemi roman olsa bile, yani çalışmamamız gereken bir konu olsa bile arkadaşlar, ki özellikle 80 sonrası roman çıkmayacak diyorlar. Romana çalış. Çünkü milli edebiyatta eser vermeye başlayıp Cumhuriyet döneminde devam eden yazarlar, eserler var. Konular var. Milli edebiyatta eser vermeye başlayıp Cumhuriyet döneminde de devam eden romancılar, önemli yazarlarımız ve eserleri var. Belki Cumhuriyet dönemi roman yazarlarından doğru cevap olarak 1980 sonrası romancılar çıkmayacak ama eleme şıklarında A'da, B'de, C'de Bilge Karasu'yu, Leyla Erbil'i göreceksiniz. Doğru cevap Yakup Kadri de olabilir.
Doğru cevap olarak vermeseler bile şıklarda verecekler. Şıklarda da elemek amaçlı bizim Cumhuriyet dönemi romanı bilmemiz gerekiyor gençler. 80 sonrası romancıları çok fazla çalışmayacaksanız çalışmayın ama bilmenizde yarar var. En azından birkaç eserini. Bilge Karasu deyince Gece ve Kılavuz eserlerini bilmeniz lazım mesela. Yani Milli Edebiyat'ta başlayıp Cumhuriyet'e kadar devam eden yazarlarımız var. Yaşamlarını devam ettiren, eser vermeye devam ettiren yazarlar var. O yüzden roman demeden, şiir demeden çalışın arkadaşlar. Çalışılmayacaksa kesinlikle şu üç konuşuya çalışmayın. Cumhuriyet dönemi söyle, Cumhuriyet dönemi deneme, dünya edebiyatı roman. Asla çalışma. Ama hak şiiridir, şiirdir, romandır kesinlikle çalışın arkadaşlar. Bakın derim. AYT edebiyatla ilgili vurgularım bunlar. Peki TYT Türkçe. TYT Türkçe'de arkadaşlar dil bilgisi 9, 10 ve 11'in sonuna kadar bitiyor. 12. sınıfın ikinci dönem kazanımlarında yazım ve noktalama, imla ve yazımla alakalı kazanımlar verilmiş ama zaten 9 ve 11'de de o yazım ve noktalama, imla ile ilgili kazanımlar verildiği için tekrar amaçlı uyulmuş kazanımlar bunlar. Koyulmuş amaçlı kazanımlar. Türkçenin böyle bir durumu var. Birbirini tekrar eden devam durumlar, zincir durumları var. Edebiyatta da böyle. Yani dil bilgisi kesinlikle hepsi var arkadaşlar. Anlam bilgisi de var gençler. Yani bakın TYT Türkçe aynı dediğimde vurguladığım şey bu aslında. Sadece 12. sınıfın ikinci döneminde paragraftan anlamın önemi azalsa bile yine bir numaralı konumuz paragraf. Unutmayın. Çünkü anlamla ilgili belki soru sayısı azaltılabilir ya da anlamla ilgili hiç soru sorulmasa bile paragrafta yapı var. Değil mi gençler? İşte paragrafla ilgili sıralama soruları var. İşte düşünce akışını bozma sorusu, paragrafı ikiye bölme sorusu, anlatım biçimleri belki çıkmaz. Anlam bilgisi olmadığı için çıkmaz ama çıkabilir. Paragrafla ilgili genel olarak yoğun bir çalışma yapın. Yine bir numaralı konunuz paragraf, unutmayın. Yapısıydı, sıralamasıydı, işte cümle tamamlamasıydı, cümlede anlamla ilgili, kelimede anlamla ilgili mesela. Sözcükte anlam, cümle tamamlama, cümle birleştirme, cümlede anlam, işte cümlede boşluk bırakıp kelimeleri yerine yerleştirme gibi soru tarzları gelecek yine. Yine diyalog soruları, hangi soruya cevap verir bu paragraf şeklinde soru tarzlarınız göreceksiniz. Yani TYT Türkçe aynı. Dil bilgisini, anlam bilgisini yoğunluklu olarak çalışın. AYT Edebiyat'ta da arkadaşlar vurgulamak istediğim şeyleri söyledim. Cumhuriyet dönemi halk şiiri ve roman gözükse bile şiir ve romanla ilgili çalışmalar 9, 10, 11'de yapıldığı için Milli Edebiyat döneminden Cumhuriyet dönemine kadar eser veren insanlar olduğu için, Cumhuriyet döneminde de eser vermeye devam edenler olduğu için roman ve şiiri ayırmadan çalışın. TYT Türkçe'de de aynı şekilde çalışmalarınıza devam edin. Sadece paragrafın anlam kısmı ile ilgili test soru sayısınızı düşürebilirsiniz ama paragrafın yapıyla alakalı kısımlarını kesinlikle artırarak gidin. Kelimede anlam, dil bilgisinin önemi artmış oluyor bu durumda. Dil bilgisi soru sayısı arttırılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dil bilgisi ve paragraf hemen hemen aynı düzeyde olacak.
Bu şekilde çalışırsanız sınava dört dörtlük girmiş olacaksınız gençler. Kendinize iyi bakın. Umarım yapılabilecek yanlışlardan ya da yapılan yanlışlardan detaylı bir şekilde bahsetmiş olmuşuzdur. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.